Hasta çok, yeterli solunum cihazı, test kiti, hatta maske bile yok.
It's a matter of life and death, frankly. It's a matter of life and death.
İngiliz sağlık sistemi koronavirüs nedeniyle derinden sarsıldı. Yoğun bakım ünitelerinde yoğunluk yaşanan ülkede görev yapan bir hemşire, tedaviye cevap vermeyen Covid on dokuz hastalarının fişlerini çektiklerini itiraf etti.
Korona ortaya çıktığı Çin'e ağır darbe indirdi. Ekonomiyi de adeta alt üst etti. Yılın ilk
Fabrikalar kepenk kapattı. Ticaret durdu. Çin ekonomisi virüse yenik düştü.
İlem ey mağrur, mütekebbir, mütemerrit nefis. Sen öyle bir zafiyet, acz, fakirlik, miskinlik gibi hallere mahalsin ki, ciğerine yapışan ve çok defa büyüttükten sonra ancak görülebilen bir mikroba mukavemet edemezsin. Çin ilan etti. Biz aciz kaldık dediler. Yani sen dün diyordun bizi durduracak hiçbir kuvvet tanımıyorum. Sen dün diyordun daha ya. Ne çabuk bu kadar hemen çarptın yani, değil mi yani? İzanı yap. Vallahi ben aciz kaldım. Allah tokat vurdu mu? Öyle vuruyor işte arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ciğerine yapışan ve çok defa büyüttükten sonra ancak görülebilen bir mikroba mukavemet edemezsin. Seni yere serer, öldürür. Yani sen daha neyine güveniyorsun? Ben şöyleyim, böyleyim, nasıl dersin ya? Kendisine ilah diyen Nemrud'a Cenab-ı Hak bir ordu göndermiyor. Cenab-ı Hak bir sinek gönderiyor. O sinek de topal bir sinek. Yani o ayrı bir mana. Yani sana benden bu kadar yani. Daha niye ileri gidiyorsun o kadar? Aczini anla. Zaafını anla. Rabbini tanı. Ubudiyetini takın. Tövbe istiğfarla tekrar kulluk yoluna dön. Ondan sonra da ibadetini yap. Bu dünyadan aziz bir misafir olarak tekrar ahirete doğru git. Ben ilahım, ben Rabbim demenin hangi şeyi var ya? Sen kimsin ya? Ya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lemû أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. صدق الله العظيم.